Ateşe soktu adam. Elini ateşe soktu.
Şöyle sokuyorlar ellerini.
Oha, tabağa alışa bak.
Bak hareketlere gel.
<laughs> Bir fark daha buldum. Hindistan'da ayaklar yemeğin içine giriyor. <laughs> Pakistan'da eller yemeğin içine giriyor. Ben onu anladım. Oh, hadi bakalım. Bunu da araya attı.
Bak şovmen ya.
Giriyor. Elin temizliğini sorgulamaya gelene kadar yani biz ayaktan geldik buraya çünkü.
Ayakta geldik buraya kadar.
Düşsen ne olur ki? Alışmışız zaten yani. Sen de pişersin arada. Elini böyle soktu ya içeriye. Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşmek isteyenler.
Bu hafta da çok rahatım. Gene işi kocama bıraktım. Ve Pakistan sokak lezzetlerini iş, işleyeceğiz bu hafta.
Ne güzel ya. İşleyeceğiz arkadaşlar. Defterlerinizi açtıktan sonra. Madde bir.
<laughs> Değil mi? Hindistan'la Pakistan arasında ne fark var mı gerçekten ya?
Var. Biraz farklı.
Ay çok heyecanlıyım şu an. Yani beş basar mı Hindistan sokak yemeklerine mesela?
Hindistan sokak lezzetlerine beş basar. Ama belli alanlarda basar. Onu birazdan göreceğiz.
Yani o kadar... Neyse onu söylemeyeceğim. Linç ediyorsunuz.
Söyleme zaten birazdan ben size anlatacağım videoları tek tek. Gene eğleneceğiz, merak etmeyin. Çünkü bunlar da bir tuhaf yapıyorlar yemekleri. Bunların da bir değişiklikleri var.
Ha. Hı hı.
Onlardan bahsedeceğim ama önce yapmamız gereken bir şey var.
Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmak.
Bak mesela. Bu bir kebap. Yani köfte ama bak şimdi boyutunu gör bir.
Hmm.
Adam yoğurma şeklini şey yapma.
Hani yapıyorum ama aslında da yapmıyorum gibi de.
Bak elini yağ falan sokuyor bunlar yani.
Aa!
Yağın rengi de çok özel tabi.
Ben farkı anladım. Sakal farkı var yani.
En başta sakal ve takke farkı var. Çünkü Pakistan Müslüman bir ülke.
Evet, o sakal, sakallı köfte.
Aynen, şimdi bazı videolarda da bone takmış kafaya. Ee,
Bir sakal var, onu ne yapacağız?
ister istemez kaçıyor. Hani karşı olmakla olmamakla alakası yok. Hijyen çünkü.
Bu arada yani bir araştırma yapılmış, geçen karşıma çıktı. Bir yerde erkeklerin sakallarında pek çok sandığımız, hani pis sandığımız yerden daha çok bakteri türeyebiliyormuş.
Var. Var türüyor. Ben her gün o yüzden sabah akşam yıkarım yani. Bir fark da şu.
Ateşe soktu adam, elini ateşe soktu.
Şöyle sokuyorlar ellerini. Birçok videoda göreceğiz. Bir de
Demek ki o da öyle yanık etli.
evet, bir de bu kebabı çok yapıyorlar. Çabli kebabı diyorlar buna.
Hmm, bayağı araştırmış çalışmış.
Büyük bir köfte şu kadar.
Hı hı.
Üstüne böyle çeşitli baharatlar, domates falan koyuyorlar. Birkaç video daha karşımıza çıkacak. Evet, en büyük fark sakal.
Video bir, sakal farkı. Sakal yine devrede.
Bak gene eli yağın içine giriyor.
Allah Allah, yanmıyor mu? Aa, bayağı içine soktu.
Tabii tabii sokuyor. Bir de ürün de bu. Hani
Bir de o bir yerde böyle tutunuyordu.
<laughs> içine düşmemek için.
Gördünüz mü onu?
Bak.
Nasıl ya? Düşsen ne olur ki? Alışmışız zaten yani. Sen de pişersin arada. Elini böyle soktu ya içeriye.
Ya elini sokuyor, kimisi alıyor, çeviriyor. Bir de babacım hepiniz niye yağı o kadar zift ediyorsunuz? Ben sana demiştim değil mi?
beş bininci köfteyi yaptığı için iki saat içinde beş bininci köfteyi <laughs> yapmış.
Ya var ya on günlük yağ lan o.
Ay inanamıyorum, adam düşmesi <laughs> güzel yani.
Şey bak, Hindistan'da temel farkları bunlar eti daha çok kullanıyorlar. Ona söyleyeyim.
Hı hı.
İki, <laughs> senin gibi sakal. <laughs> Herkes sakal.
Sakal bir de şey da, ateşe daha dayanıklılar.
Bak bak. Bak bak yumurtayı.
<laughs> Deniz kıyısından denize girer gibi bu ne ya? Sıvıdan başlıyor böyle ya.
Bak gene o kebap var işin içinde.
Ay.
Yani yan tarafta yoğuruyor falan. Bak bak. Ele bak.
Aa. Bunlar yansa da bir şey olmaz.
Yok hiç umursamıyorlar ya.
Bir fark daha buldum. Hindistan'da ayaklar yemeğin içine giriyor. <laughs> Pakistan'da eller yemeğin içine giriyor. Ben onu anladım.
Ya eller gene evet ya o da girmemeli.
<laughs> Evet yani.
Hani ona bir bahane bulamadım. O da girmesin abi.
Ama o zaten yani yapıyor artık. Onda bir şey yok yani. Yani zaten eti yapmış ama gerçekten o yağ nedir ya? Değişik bir yağ diyesi geliyor insanın yani.
Ya
Yok canım, o kadar da kullanmamıştır.
bu adam acaba nereden ya? Bu da McDonald's falan söylüyormuş değil mi orada? Bunları yapıp.
Ben bunu yemem.
<laughs> Ben bunu yapamam. Bu yenir mi ya? Bu çorba aşkım. Tavuk çorbası.
Muhallebi gibi gözüküyor.
Tabii tabii. Rengi biraz tuhaf.
Onlar ne? Yumurta.
Yumurta koyuyorlar çorbaya.
Ay.
Bak. Baya aşure gibi oldu lan bu.
Yoğun bir şey yani. Sütlaç gibi. Yanık sütlaç.
Hmm, evet bak şimdi yumurta rendeliyor.
Harf mi yazdı üstüne? Bir şeyler yaptı.
Bak ya baharat ekeliyor da.
Ay. Ay. Ortama bak yalnız.
Böyle alıyorsun yiyorsun ondan sonra yani. Şu ortamda oluyor ama. Hacı Yusuf'un yeriymiş.
Şu ana kadar Pakistan'da aynı gibi, şey Hindistan'da aynı gibi ama sadece ayak yok. Onu şey yapabiliyorum.
Evet evet.
Bir de adamlar yani kendileri esanslarını böyle koymuyorlar ama ortam, o pislik falan onlar var yani, bilmiyorum.
Koymuyorlar. Gene elleri kolları işin içinde ama. Bak bu da içecek. Gene
İçeceğim. Yani bu oraya koyup kendi kendine içecek olmasını mı bekleyeceğiz onun?
yosun mu o? Ne o?
Ne o?
Ne bileyim ben.
Ay yeşil kola. <laughs> Sarı kola.
Kula.
Ha? Ya en azından rengi bir iç açıcı yani. Ne bileyim.
İçer misin peki?
Poşette mi içiyor onu? Poşet, poşet ne?
Poşette içiyor. Ben poşette çorba da gördüm bir videoda.
Yani bunun ne olduğunu bilmiyorum ama en azından yani o zift gibi görüntülerden sonra biraz içimi açtı yani, ne yalan söyleyeyim. Yeşil.
Ama o yeşil şey ne? Onu orada karıştırıyor ne diyorum? Bana çok uzak şeyler bunlar ya.
<laughs> Yani bilemezsin yani nedir o.
Ben burada yol kenarında falan o tezgahlar oluyor. İşte meyve suyu sıkıyorlar doğal mal. Ben onlardan içerken de iki kere düşünüyorum.
Yok ya, biz burada ölürüz direkt yani, bence ölürüz yani direkt.
Mümkün değil.
Bir bakteri kaparsa.
Buralar zor ya.
Sağlam mide <laughs> lazım buraya.
Sağlam mide ve dirayet lazım.
<laughs> Dirayet.
O var da mide yok.
Psikoloji.
Psikoloji benim şeyim.
Bizim yemekle bağdaştıramadığımız ne varsa onlarda var yani. Hani yemek ortamında olmaması gerek. Biz sadece Böyle ortamda görüyoruz.
Ha.
Bir tek Türk insanın takıntılı olduğu bir şey var. Kedi. Aman kedi çıkmasın masaya.
Oğlum kedi o kadar temiz bir hayvan ki bu konuyu burada size sabaha kadar anlatırız, sığmaz video yani.
En temiz ağzı olan canlı.
Bir de benim derdim dışarıda bir yerde yemek yeme konusunda artık zaten çok katı kurallarımız var da yemiyoruz yani, öyle söyleyeyim. Bir de insan eli değecekse o insan ben olmak istiyorum yemek malzemesine.
Yani bir restorana gidip bir şey yiyeceksek mutfağa gireceğiz. O demek <laughs> oluyor bu yani.
Az kaldı yani. Gerçekten çok çekiniyorum bir şey dışarıda. Gerçekten iyi olduğunu bildiğimiz yerlere gidiyoruz. Rastgele bir yerden yemek yemiyoruz.
Bir de böyle biz bu kanalı açtıktan sonra çok fazla şey izlemeye başladık ya. Allah'ım neler görüyoruz yani. Konu dışında da böyle. <laughs> İş, iş gibi oldu bu.
İnsan böyle bir şeyler fark etmeye başladı. Lan onu öyle yapıyorlarmış. Orası öyleymiş diye diye.
Aa falan diye artık hiçbir şey yiyemiyoruz, içemiyoruz yani gerçekten.
Bir eksikliğini de hissetmiyoruz ama işte söylemek istedim. O hijyen çok önemli ya. Orada ben tedirginim.
Aman boşver.
Eskiden böyle değildim ya. Ama büyüdükçe mi oldu?
Yaşlandı.
Hadi be. Bu da böyle parça etli bir dürüm.
<laughs> Kokoreçe benziyor.
Kokoreç gibi de değil. Bunlar sacda yapıyor da.
Çok biliyormuşum bir de yani. İşte bilmiyorum ki.
<laughs> Şeye benziyor. Ciğer kavurma gibi.
Hmm. Neyse temiz bir kab gibi gözüküyor. Kab.
Şeye koydu ya, direkt tabldot kabına koydu da sadece onu koydu. Onun gerisi nerede? O kadar.
O kadar parası o kadarmış bir göz.
Parça kadar. Sadece bir tane kuş kadar koydu.
Belki oraya da başka bir şey koyuyorlar ama kısaymış video yani.
Bazı bazı işletmelerde de çok temiz yapıyorlar. Onları mesela buraya koymadım.
Heh. Heh.
<laughs> Montaj nasıl?
Harika ya, bende yok böyle. Kaç yumurta kırdı oraya tabii büyük yapım. Oh, hadi bakalım. İyi ya, ne ayak girdi ne el girdi ne sakal, işte çok uzun değil.
Tabii canım.
Nispeten. <laughs> Montaj çok iyi.
Hareketler nasıldı? Montaj çok güzelmiş abi. Bu kanalın <laughs> sokak dansları oldu hakikaten.
Pakistan sokak dansları.
Bu kanalın başka videoları da var. Bu kanalın adını unuttum da çok çıktı karşıma. Aynı müzikle farklı insanlara bir montaj yapmış adam.
Allah Allah.
Şakşuk yemek yap yapıyorlar.
Ya bunlar da şey var. Böyle yani her şeyle yemek yapalım gibi. Ben de hep o his uyanıyor. Böyle ne bulduysak katalım falan.
Abi her şeyi koyacağız içine. Ne varsa getirin.
Bundan biraz şurasından da şunu koyalım. Orasından da bunu yapalım. Yani gene şimdi <laughs> o videoya geleceğim. Her şeyin hani hiçbir şeyi böyle <laughs> ziyan etmeyelim.
Atmayalım.
Ha, atmayalım. Her şeyi de koyalım. Ne bulduysak. O kıl, tüy bilmem ne her şeyi koyalım yiyelim.
Önemli tabii.
Öyle bir durum var yani. Bir, bir tane yemek de şöyle iki malzemeli falan değil yani. Ya da tek başına sade böyle bir şey yok.
Ya da
Evet.
heh. Bak bu Hint usulü, bak bir şeyleri karıştıracak şimdi.
Tabii canım, her şeyi koyalım. Hızlandırılmış biraz.
Hocam.
Oha, tabağa alışa bak.
Bak hareketlere görüyor musun?
<laughs> Onu da oraya attı.
Bak şovmen ya.
Yarısı şov zaten bunların ama ne yani, o su ne? O ne? Öbürü ne?
Şurada soğan var.
Soğan mı o? Ben onu...
Şurada et var.
Evet, gene böyle kesilmiş.
Şurada marulumsu bir şey var. Suyu anlamadım. Ortada bir kase bir şey var.
Bir de öyle bir şey var. Böyle bir şeyin bir pis bir su oluyor. Yani ya çok kullanılmış yağ ya çok işte bilmem ne.
Ha.
Onu mutlaka üzerinden geçiriyorlar böyle o kalanı.
Sos mu o? Ne oluyor? Ama mesela ha ne o içinde? Islatsın diye koyuyor büyük ihtimal. Çünkü buradaki gördüğün her şey çok kuru.
Ya işte bol esanslı, çok bol şeyli böyle.
Nasıl yenecek lan bu? Bir de çuvaldan koyuyor içine ne koyuyorsa.
Her şey olabilir.
Oğlum o ne orada?
Çok artistlik artistlik. El çabukluğu, marifet <laughs> sihirbazlık gibi onu oraya atıyor. O oradan böyle eline geliyor falan.
Strafor mu koyuyorsun içine? Yani ne koyuyorsun yani?
Bilemiyoruz. Fava gibi.
Abi Allah aşkına o ne?
Fava bileniniz var mı? Favayı dağıtmış gibi oldu.
O müthiş bir şey.
Anne yapsana be bir fava.
Değil mi? Bak.
Oh. <laughs> Oh, böyle bir yavaş yavaş izle izle.
Canımız çekiyor.
Ay bir şey sardı ya, benim hoşuma gitti bir an.
Ben sana yapayım böyle.
Ay yok, istemem.
Şeyde bunun aynısı değil canım.
Sarınca alt, altı pisliği çıktı ortaya, sardı ya böyle.
Ben sana böyle kaşar peynirinden, domatesten, biberden böyle şey lavaşla böyle krep yapmayı bilmiyorum.
Krep yap bana, krep.
Öğrenirim ama.
Ay yaptık ya beraber böyle fıs.
Ben bilmiyorum çünkü onu.
Çok kolay, çok kolay.
Krep yaparız bir izin gününde. Şimdi benim seçtiğim Pakistan sokak <laughs> şöleni bu kadar. Lezzetleri bu kadar. Şimdi temel farklar neler? Onlara gelelim hocam.
Sakal.
Sakal sakal olmazsa olmaz.
Ayak yerine el giriyor yemeklerin içine.
El çok giriyor.
Ee, sıcağa da ateşe dayanıklılar. Yan, yanmazlar. Yani tava yanmaz değil.
Bunlar yanmayan kefen gibi adamlar bunlar.
Yanmaz tava değil. Yanmayan eller.
Genelde bunlar var.
Başka?
Eti çok kullanıyorlar. Etli yemekler çok.
Eti hep küçük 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 kesip sürekli böyle bir, bir şeyler karıştırıyorlar.
Büyük de var. Bir de tabak kadar yapıyorlar eti.
İşte o el köftesi.
El köftesi.
El,
<laughs> İsmi o mu lan acaba?
eli de yakıyor böyle.
El köftesi.
Eli hafif yan, yanık şey de oluyor.
Yanık derili.
O da ona karışıyor falan.
Yani şöyle Hintliler daha böyle şey, spektrumlar çok geniş Hintlilerin.
Evet.
Yani her halttan yemek yapıyorlar. Ben anlamadım onu.
Bunlar da öyle hiçbir şey, her şeyi birbirine katıyor. E, İkisinde de var o.
Ha.
Benzerlikler dersen o.
O var. Ee, Pakistanlar daha çok <laughs> şey yapmıyorlar dediğin gibi. Üstlerine bir şey örtüyorlar en azından. Ayak girmiyor işin içine.
Yani el zaten giriyor. Elin temizliğini sorgulamaya gelene kadar yani biz ayaktan geldik buraya çünkü.
Biz buraya ayaktan geldik. Biz ayakta geldik buraya kadar.
Ha şey yani mesela hepsi şöyle bir bel seviyesinin üstünde bir yerde genelde yapıyorlar.
Evet.
Hani böyle bir şey bile olsa sac mı deniyor ne? O böyle belli bir yükseklikte yani direkt kaldırımın üstünde değil.
Hı hı. Ha, Hintliler çünkü şey yapıyor. Bir tane adam vardı böyle ayağının arasına bir tane ocak koymuş. Onun üstüne mesela tost yapıyor falan böyle. Yere bir şey düşüyor alıyor. Yerde fare yürüyor. Yani bunu yapıyor Hintli ama mesela Pakistan onu yapmıyor.
Evet, yerde oluyor genelde aynen.
Temel farklar bunlar.
Bu arada biz Hindistan kültürünü de çok seviyoruz ha. Yemeklerini bir tek eleştiriyoruz.
Abi yemekleri de yenecek gibi <laughs> değil ya.
Yani o kadar çok yazarlarını okuduk, kültürünü ben dansçı olduğum için danslarıyla seviyorum, ilgileniyorum. Ne bileyim ben e, filmlerinin hepsini bitirdik.
Evet evet. Efsanelerini falan okuduk. Mitolojilerini az çok merak ettim. Hatta Hindistan mitolojisinin belli başlı yerleri proto bilim kurgu sayılır. Proto science fiction sayılır. Yani Bilim kurgu öncesi eserler başlığı altında sayılır.
Kitap kanalında zannetti kendini bir yan. Aşağıya koyalım kitap kanalımızı. Oradan takip edin.
Doğru, çok şey bunlar, çok teknik detaylar.
Karışıyor.
Öyledir ya, Hindistan iyidir.
Yani kitaplarını okuduk, filmlerini bitirdik falan çok severiz ama yemekleri pis be kardeşim. Yani bu konuda duyar kasmaya gerek yok, pis.
Evet. Belki onlar çok kötü örneklerdi. O zaman size de düşen şu, o sizin üstünüze düşen vazife de şu. O insanları temizleyin artık ülkeden yani.
Ya tabii ki temiz de var. Orada sokak sokak değişiyor. Biz burada tepki kanalı, yani burada maksat eğlenmek, komiklik olsun.
Tabii canım. Neşemiz yerine gelsin.
Şey yapalım, aynen aynen kafamızı dağıtalım diye. Yoksa burada bilimsel bir şey anlatmıyoruz. Yani onu diğer kanalda anlatıyoruz, koyalım.
Kaç kere koyduk bu kanala ya? Biz de bir şey ekiyoruz, ekeliyoruz.
Gerçi orada da eskiden anlatıyorduk yani şimdi.
Hadi videoyu kapat da diğer kanala geçelim.
Neyse aman çok uzadı. Diğer kanalın videosunu çekeceğiz biz. O yüzden gidiyoruz. Beğendiyseniz videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bildirimleri açın.
İşte o kadar bu.
Sonra da kitap kanalını izleyin.
Ve bizim bir podcast'imiz var, ona da devam edeceğiz. Ona da bir bakın bakalım.
üç bölümümüz var. Biraz dinleyin. Hoşunuza gidecek mi? Görmek istemeyip dinlemek istiyorsunuzdur belki yani.
Bunu yapan iki kişi. Ya da sadece duymak da istemiyorsunuz. Instagram'dan fotoğrafımıza bakın.
Size o kadar vakit ayıramayacağım. Ben evden işe giderken iki dakika dinleyiveririm diyenler için.
Bana o da olur.
O zaman haftaya ne yapıyoruz? Haftaya artık iş başa düşüyor herhalde. Ben bir şeyler <laughs> ayarlayacağım, bilmiyorum.
Haftaya ben artık saldım. Haftaya da sıra sende.
Öf, tamam buluruz bir şeyler ya.
Kendinize dikkat edin.
Hoşçakalın.
Tarçın. Annen gelmedi mi? Videoyu ben seçtim tamam ama video gelseydi yani videoya. Seninle miyiz bu hafta? İyi hadi bakalım. O zaman hazır mısın? Kayda giriyoruz. Öyle diyormuş.
Sakalın rengine göre yağın rengi de ona göre ayarlanıyor. Yani sakal ne kadar koyuysa yağ da o kadar koyu.
Of ya.
Şimdi herkes duyar kasarsa Pakistanlıları şöyle mi yaptın da böyle mi yaptın?
Sen Müslüman vatandaşın sakalına.
Ona her şeye duyar kasıyorsunuz.
Kardeşim sakalınıza bir derdimiz yok ama göze çarpıyor.
Biz kendimize gülüyoruz. Kendimize nasıl güleriz diye onu bile linç ediyorsunuz yani. <laughs> İsmail Nuri bakınız.
Terbiyesizsiniz çünkü.
Hep böyle baştan söylüyorlar ya, ben ne yapayım? Sanki ben önce başlamadan önce videoyu beğenin. Ya bir izleyeyim de beğenip beğenmeyeceğim öyle karar veririm değil mi yani? Ama biz de öğrendik, böyle yapıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Ne? <laughs> Ne ya?
<laughs> Videoyu sabote etme kısmı bittiyse eğer.